Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde D N A ve genetik kod konusunu işleyeceğiz. Ee, konunun başlığında hücre ile alakalı bir takım bilgiler vermemiz gerekiyor. Burada e, bütün canlılar hücre adı verilen yapı birimlerinden oluşur. Evet, şu yan tarafta görüyorsunuz, yan tarafta görüyorsunuz hücreyi. Hücre zarı, çekirdek ve sitoplazmadan oluşan bir bütün. Hücrelerin çoğu hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma adı verilen üç temel kısımdan oluşur diyor. Çoğu demesinin sebebi arkadaşlar bazı hücrelerde çekirdek bulunmaz. Hücre zarı esnek, seçici, geçirgen bir yapıya sahiptir. Görevi hücreye madde giriş çıkışını kontrol etmektir. Ayrıca hücreye şekil verir ve onu korur. Evet, şu kenardaki hücre zarı arkadaşlar, şurada gördüğünüz hücre zarı. E, sitoplazma ise yumurta akı kıvamındadır. Hücredeki solunum, boşaltım gibi yaşamsal olayları gerçekleştiren organeller sitoplazmada bulunur. Yani şu iç kısmında bakın şurada gördüğünüz şu e, şu, şu gördüğünüz şuradaki yapılar nedir arkadaşlar buradaki yapılar? E, organellerdir şunlar. Mitokondri mesela şu. Çekirdek ise hücrenin yönetim merkezidir. Yani şu gördüğünüz çekirdeğin içinde kalıtsal bilgiyi taşıyan kromozomlarımız bulunur ve yönetim merkezidir. Ayrıca saç rengi, kan grubu gibi kalıtsal özelliklerimizi taşıyan yapılar çekirdekte bulunur diyoruz arkadaşlar. Çekirdeği yakından tanıyalım diyor. Çekirdeği yakından tanıyalım diyor. Çekirdek arkadaşlar. E, bakın şurası, şu kısım, şurası hücre zarı, şu kısım hücre zarı, dıştaki kısım. Şu iç kısımlar sitoplazma, işte şu kısımda çekirdek arkadaşlar. Şu kısımda çekirdek. Dolayısıyla, dolayısıyla çekirdek hücrenin yönetim merkezidir diyoruz. Ve içinde de ne varmış arkadaşlar? İçinde de bakın içinde de kromozom dediğimiz yapılar mevcutmuş. Kromozom dediğimiz yapılar mevcutmuş. Kromozomun yapısına baktığımız zaman arkadaşlar, kromozomun yapısına baktığımız zaman bakın işte iki tane kromatitten oluşan bir yapı. Biz burada biz burada e, kromozomun biraz daha içeriğini öğrenecek olursak bakın kromozom D N A dediğimiz D N A dediğimiz ipliklerden oluşuyor. Bakın arkadaşlar, ipliklerden oluşuyor ve sarmal bir yapıya sahiptir. Sarmal bir yapıya sahiptir. D N A'nın üzerinde gen dediğimiz anlamlı bölgeler vardır. İşte bizim kalıtsal özelliklerimiz bu genlerle aktarılır arkadaşlar. Kalıtsal özelliklerimiz şu genlerle aktarılır.
Nükleotit nedir? Nükleotit de buradaki bulunan şu anda ekranda gördüğünüz en küçük birimdir arkadaşlar. Şu D N A üzerinde bulunan ki birazdan göreceğiz. İşte adenin nükleotiti diyeceğiz. İşte karşısında timin nükleotiti diyeceğiz. En küçük birimlerdir arkadaşlar bunlar. Demek ki bizim o zaman şunu bilmemizde fayda var. Ee, şu bir hücrede, bir insan hücresi arkadaşlar, en büyük yapımız neymiş? Hücreymiş arkadaşlar. En büyük yapımız hücre. Sonra ne diyebiliriz? Çekirdek gelir diyebiliriz. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak. E çekirdekten sonra ne gelir arkadaşlar? Kromozom gelir. Kromozom. E kromozomdan sonra ne gelir? D N A gelir arkadaşlar. D N A. D N A'dan sonra ne gelir? Büyüklük açısından genler gelir. E genin daha küçüğü nedir? Bakın şuralarda nükleotitler var görüyorsunuz arkadaşlar. Genin bir küçüğü de nedir arkadaşlar? Nükleotittir. Nükleotittir arkadaşlar. Fakat burada bizim bilmemiz gereken en önemli nokta da şu dört tane, dört tane kelimenin büyükten küçüğe doğru yazılışı. En büyük kromozom, sonra D N A, sonra gen, sonra nükleotittir arkadaşlar. İşte bakın kromozomun yine bir yapısını görüyorsunuz. Çekirdek içerisinde bulunan kalıtsal yapıların en büyüğüne kromozom denir diyoruz. Kromozom denir diyoruz. Kromozomlar hücre bölünme sırasında çekirdeğin içerisinde be, e, beliren kıvrık çubuk biçimindeki yapılardır. E, D N A'dan bahsediyor burada arkadaşlar. Sarmal yapılı olduğunu söylüyor D N A'nın. D N A tüm organizmaların canlılık işlevleri için gerekli olan genetik bilgileri taşır. Bu genetik bilgileri içeren D N A parçalarına da gen. Az önce biz e, büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ne demiştik? En büyük kromozom, sonra D N A, sonra gen, sonra da nükleotit demiştik arkadaşlar. Burada şunu unutmayalım. Şurada burada şunu unutmayalım arkadaşlar. E, genler D N A'nın görev birimidir. Bakın bunu karıştırmamak için karıştırmamak için e, gen gen dediğimiz gen dediğimiz şu G harfi görev birimidir. Şu G harflerinden e, aklımızda kalabilir arkadaşlar. Genler görev birimidir D N A'nın. Nükleotitler ise D N A'nın neymiş arkadaşlar? Yapı birimiymiş. Yapı birimi. Burada büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Büyükten küçüğe doğru en büyük yapının biz az önce söylemiştik. Kromozom, sonra D N A, sonra gen, sonra da arkadaşlar en küçüğünün de nükleotit olduğunu söylemiştik.
Evet, D N A'nın yapısı gördüğünüz gibi arkadaşlar sarmal yapı burada yan tarafta şekilde gördüğünüz gibi yönetici moleküldür. Saç renginden kan grubuna kadar kalıtsal özelliklerimizi D N A'daki bilgi sayesinde kuşaktan kuşağa aktarılır diyor. Evet, bazılarımız annemize, bazılarımız babamıza bir takım özelliklerimiz e, akrabalarımıza benzer. Bunlar e, D N A ile aktarılır kuşaktan kuşağa arkadaşlar. Bu bilgiler D N A'daki genler tarafından taşınır. D N A'nın en küçük yapı birim. Arkadaşlar yine söylüyorum burada bakın. Yapı birim denildiği zaman nükleotit, görev birimi deseydi gen diyecektik. D N A çift nükleotit dizisinden meydana gelen sarmal yapılı bir moleküldür diyor. Evet, burada D N A'nın şematik gösterimini vermiş bize. Burada dikkatimizi çeken şudur arkadaşlar. Bakın, bakın adeninin karşısında ne yazılmış? Bunlar nükleotit isimleri arkadaşlar. Timin yazılmış. Bakın yine adeninin karşısında ne yazılmış? Timin yazılmış. Sitozinin karşısında guanin, yine timinin karşısında adenin. İşte bakın arkadaşlar guanin karşısında sitozin yazılmış diyoruz. Bir nükleotit üç farklı molekülün birleşmesiyle oluşur. Bir nükleotitin yapısında fosfat, bunlar önemli, önemli bilgiler arkadaşlar. Bir nükleotitin yapısında fosfat, azotlu organik baz ve beş karbonlu şeker bulunur diyoruz arkadaşlar. D N A'nın yapısında bulunan azotlu organik bazlar az önce bahsettiğimiz işte adenin A harfiyle gösterilir. Timin T harfiyle gösterilir. Sitozin C harfiyle gösterilir. Guanin de G harfiyle gösterilir. Şimdi bu nükleotitlerin arkadaşlar yavaş yavaş yapısını inceleyelim. Şimdi bir D N A molekülünde bakın yukarıdaki bilgiler ışığında adeninin karşısına ne geliyormuş arkadaşlar? Şurada bakın adeninin karşısına timin. Guaninin karşısına her zaman ne geliyormuş arkadaşlar? Sitozin nükleotiti geliyormuş. Da bir nükleotitte ne var? Önce onu bir öğrenelim biz o zaman. Şimdi bir D N A'da bir D N A'da nükleotit sayısı, nükleotit sayısı, şeker sayısı ve fosfat sayısı birbirine eşittir. Neden eşittir? Bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz, şurada gördüğünüz bir tane nükleotitin yapısıdır. Nükleotit içerisinde bulunan maddelerdir. Bunları bir araya getirdiğimizde işte nükleotit yapımız oluşuveriyor. Peki biz bunları nasıl bileceğiz? Nasıl bileceğiz? Bakın arkadaşlar bir nükleotitin yapısında şeker, beş karbonlu şeker demiştik ya. Bakın beş karbonlu şu şekerimiz her zaman ortada bulunur ve beş tane köşesi vardır. O yüzden beş karbonlu ifadesini kullanırız.
Beş köşeli beş karbonlu şeker. Şu fosfat her zaman yuvarlaktır. Yuvarlaktır ve P harfiyle gösterilir. Şu D harfiyle gösterilmesinin sebebi D N A molekülümüzdeki şekerin adının deoksiriboz şekeri olmasıdır arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri olmasıdır. Bu ne peki? Bu da azotlu organik bazdır arkadaşlar. Yani bizim şu bölgeye azotlu organik baz, az önce söylemiştik biz azotlu organik bazın olduğunu. Şu ortadaki bölge kulübe, şeker kulübesi gibi düşünebiliriz. Kulübe şeklinde. Beş köşeli beş karbonlu deoksiriboz şekeri ve bir tane de fosfattan oluşur diyoruz. Arkadaşlar burada burada e, aden nükleotitlerimizin nükleotitlerimizin isimleri. Örneğin adenin nükleotiti, bu adenin de timin nükleotiti nasıl olacak? Şu azotlu organik baz kısmını değiştirip de buraya timin yazdığımız zaman, şuraya timin yazarsak bu nükleotitimizin adı timin nükleotit olur. Yok, ben guanin nükleotiti yapmak istiyorum derseniz azotlu organik bazımızın şu adenin yerine guanin yazdığımızda guanin nükleotitini elde ediyoruz arkadaşlar. Peki. Şimdi bir soruyla bunu pekiştirelim arkadaşlar. Bir D N A molekülünde diyor işte birimleri verilmiş on beş tane fosfat varmış arkadaşlar burada. on beş tane fosfat, yirmi tane deoksiriboz şekeri, otuz tane organik baz. En fazla kaç nükleotit e, elde edebiliriz diyor. Birincisi, biz bir nükleotit yaparken ne yapmıştık arkadaşlar? Az önce söylemiştim ben, bir tane fosfat yapacaktık. Bir tane şeker kulübesiydi. Biz bunu kulübe olarak ifade etmiştik değil mi arkadaşlar? Kaç karbonluydu arkadaşlar? beş karbonluydu. bir, iki, üç, dört, beş köşesi var gördüğünüz gibi. Bir tane de ne koyacağız arkadaşlar buraya? İşte ee, azotlu organik bazımızı yerleştireceğiz. O zaman ben şuna bir nükleotit dersem, bir nükleotit dersem. Şimdi mesela buraya bir tane azotlu organik baz yazayım. Adenin olsun. Şu organik bazlardan bir tane yazdım. O zaman bir tane de şeker yazmam lazım. Bir tane de fosfat yazmam lazım. Al sana bir tane nükleotit oldu. E, ikinci nükleotiti yaparken e, bir timin yazalım, bir şeker daha yazalım, bir fosfat daha yazalım. Al sana ikinci nükleotit oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, gördüğünüz gibi her nükleotin yapısında, her nükleotin yapısında bir tane şeker, bir tane fosfat, bir tane de organik baz kullanmak zorundayız. Dolayısıyla ben şimdi ben şimdi şu fosfat, şeker, şeker ve organik baz.
Buraya diyelim ki yirmi tane şeker aldım. yirmi şeker aldım, yirmi tane de organik baz almam lazım. Ama benim fosfat sayım yirmi tane yok. O zaman ben yirmi tane yapamam. yirmi tane yapamam o zaman arkadaşlar. Dolayısıyla şu verilen moleküllerin en küçüğünü kullanarak biz ancak nükleotit yapabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla şuradaki verilen değerlerden, verilen değerlerden, verilen değerlerden en küçüğü, en küçüğü hangisi ise sayısal değer olarak on beş tane fosfat aldım mesela. on beş tane fosfat. E buradan yirmi şekerim var ama yirmisini kullanamam. on beş tane de şeker almam lazım. E otuz tane organik bazım var ama arkadaşlar burada kaç tane almam lazım benim yine? on beş tane organik baz alıp on beş, on beş, on beş toplam kaç nükleotit elde edebiliriz biz buradan? on beş nükleotit elde edebiliriz. Unutmayalım burada verilen rakamlardan, verilen rakamlardan en küçüğünü seçmemiz gerekiyor. Aşağıdaki diyor e, zincirdeki organik baz dizilişleri verilen D N A molekülünün boşlukları tamamlayalım. Evet arkadaşlar burada at geç, at geç bunu unutmayalım. At geç. Yani adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin. At geç. Adenin karşısına ne yazacakmışız arkadaşlar? Timin. Timinin karşısına ne yazacağız? Adenin. Guanin karşısına sitozin. Sitozinin karşısına guanin. Sitozinin karşısına yine guanin. Sitozinin karşısına yine guanin. Timinin karşısına adenin yazarak, adeninin karşısına timin yazarak birinci D N A modelimizi oluşturmuş olduk. Yine timinin karşısında adenin, guanin karşısında sitozin, sitozinin karşısında arkadaşlar yine guanin. Formülümüz neydi? At, geç. Adeninin karşısında yine timin, timinin karşısında yine adenin, adeninin karşısında timin, timinin karşısında adenin, sitozinin karşısında guanin. Sitozinin karşısında guanin, yine guanin, sitozin, adenin, timin, timin, guanin, sitozin şeklinde D N A modellerimizi ne yapabiliriz arkadaşlar? Oluşturabiliriz. üç bin iki yüz nükleotitten oluşan bir D N A'nın bir zincirinde, ha, bir zincirin, zincirinde kaç nükleotit bulunur diyor. Arkadaşlar bizim D N A'mız kaç zincirden oluşuyor? İki zincirden oluşuyor. Biz D N A'mızı, modelimizi böyle de gösterebiliriz. Sarmal da gösterebiliriz arkadaşlar böyle. Yatay olarak da gösterebiliriz. Yani her şekilde D N A modelimizi biz gösterebiliriz arkadaşlar. Peki burada bir zincirde diyor şimdi. Bir zincirde. Yani şuradaki D N A'nın birinci zincirinde, şuradaki zincirde Kaç nükleotit vardır diyor. Ama toplamda ne kadar varmış arkadaşlar? Toplamda üç bin iki yüz nükleotit varmış. Arkadaşlar D N A'nın kurallarından bir tanesi de bir zincirde kaç tane nükleotit varsa karşı zincirinde de o kadar nükleotit olması gerekiyor. Dolayısıyla toplamda üç bin iki yüz nükleotit varsa bir zincirinde bin altı yüz tane nükleotit, diğer zincirinde de yine bin altı yüz tane nükleotit olması gerekiyordu. Evet, burada diyor, bakın arkadaşlar burada yine, burada yine e, fosfatı görebiliyoruz. Bir nükleotin yapısı burası, gördüğünüz gibi şurası bir nükleotittir arkadaşlar, şurası. Burada da bir tane nükleotit var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir tane nükleotit var. Peki biz şu fosfatı tanıdık hemen. P harfinden tanıdık. Ortadaki şeker kulübemizden de hemen bunu tanımış olmamız lazımdı. Neydi bu bir, e, şeker kulübesinin adı? Deoksiriboz şekeri arkadaşlar. D N A'da bulunan şekerin adı deoksiriboz şekeri. O zaman bu nükleotitin adı nedir derlerse bize adenin nükleotidi diyeceğiz. Adenin nükleotidinin karşısında ne olmalıydı arkadaşlar? Timin nükleotidi. Bakın yine fosfatı yazmışlar, şekerimizi yazmışlar. E, o zaman adenin karşısında ne olması lazım? Organik baz olarak timini eklemem lazım ki burası da timin nükleotidi olsun. Demek ki iki neymiş arkadaşlar? iki timin bazıymış. Timin organik bazıymış. Yine aynı şekilde bakın şekerimizi yazmışlar, sitozin organik bazını yazmışlar, sitozin nükleotidi oluşturmuşlar şurada. Peki buranın adı neydi arkadaşlar? üç numaranın adı yuvarlak olan şey neydi yine? Fosfattı. O zaman sitozin nükleotidin karşısında ne olması gerekiyor? Guanin nükleotidinin olması gerekiyor. Dolayısıyla şekeri yazmışlar, fosfatı yazmışlar. dört numarada ne olmalıymış arkadaşlar? Guanin olmalı diyoruz. Unutmadan tekrar hatırlatayım. Adeninin karşısında timin, guanin karşısında sitozin olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada D N A'nın kendini eşlemesi, kopyasını oluşturması verilmiş arkadaşlar. Şurada. Ee, şurası bakın şu kısım bir tane D N A molekülüdür arkadaşlar. D N A molekülüdür. Bu, bu D N A molekülünde bulunan çift zincir fermuar gibi açılır. Açılmış bakın, açılmış, birbirinden uzaklaşmış ve karşısına yeni zincir oluşturmuş. Şurada gördüğünüz gibi. Karşısına yeni zincir oluşturulmuş. İşte biz buna D N A'nın kendisini eşlemesi diyoruz. Arkadaşlar D N A tamamını da eşleyebilir. Burada gördüğünüz gibi bir kısmını da eşleyebilir. Sonuç olarak bir D N A molekülümüzden iki tane D N A molekülü oluşmuş olur arkadaşlar.
Şimdi yanda verilen D N A molekülünün kendini eşleme sırasında oluşan yeni zincirden baz dizilimini yazalım. Arkadaşlar bakın şu bir D N A molekülü müydü? Evet. Önce ne yapıyorum? Kontrol ediyorum doğru eşlenmiş mi? Timin, adenin, sitozin, guanin, sitozin, guanin, adenin, timin, guanin, sitozin. Evet. Ne olacaktı şimdi? Bunlar arasında zayıf bağlar vardır arkadaşlar. Bakın adeninle timin arasında ikili, guanin ve sitozin arasında üçlü zayıf bağlar vardır. Bu iki ipliği bir arada tutan bağlardır bunlar. Şimdi bu bağlar kopacak. Zincirler birbirinden ne yapacak arkadaşlar? Ayrılacak. Ayrılacak. Zincirler birbirinden ayrılacak. Bakın, bakın. Şurada zaten şu D N A molekülümün, şu D N A molekülümün zinciri kopmuş, getirmişiz. Aynısını ne yapmışız? Aynı zincirin sıralaması aynı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynısını buraya yazmışız. Şu zinciri de aldık buraya yazdık. Şimdi ne yapacağız? Yeni zincir oluşturacağız. İki ipliğin karşısına yeni zincir oluşturacağız. Şuradaki timinin karşısına ben ne yazmam lazım arkadaşlar? Adenin. Sitozinin karşısına guanin. Sitozinin karşısına guanin. Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin. Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, guanin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin. Unutmadan hemen hatırlatıyoruz arkadaşlar. At, geç. Bunları ne yapıyoruz? Birbiriyle karşılıklı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İşte şu durumda başlangıçta benim bir tane D N A molekülüm vardı. Ne oldu arkadaşlar? Bir, iki tane yeni D N A molekülüm oluştu. Ve dikkatinizi çektiyse şu D N A molekülüm ve şu D N A molekülüm, bakın şu eski D N A molekülümün aynı şifresi, aynı özelliklerini taşıyor. Yine bakın arkadaşlar, aşağıda şekilde üç farklı D N A molekülü verilmiş. Buna göre sağ taraftaki soruları yanıtlayın diyor. K molekülünün birinci zincirinin kendini eşlemesi sonucu oluşan D N A zincirinin nükleotit dizisi nedir? Şimdi K molekülü, şu D N A molekülü mü arkadaşlar? Evet. Hangi zinciri eşleyecek? Birinci zinciri. Birinci zincirini öncelikle şuradan bir çizelim, üstünü de karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın birinci zinciri bazen sorularda diyor birinci zincirin nükleotit dizilimini yazın diyor mesela. Birinci zincir burasıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burasıdır. Şuradakileri birinci zincir değil. Şuradaki birinci zincir değildir. Şu bölgeler birinci zincir değildir arkadaşlar. Adeninin karşısında ne olmalı arkadaşlar? Bakın şurada adeninin karşısında timin olmalı. Timinin karşısında adenin olmalı. Guanin karşısında sitozin olmalı. Yine devam ediyoruz. Sitozinin karşısında guanin olmalı. Guanin karşısında sitozin olmalı. Timinin karşısında Adenin. Yine timinin karşısında yine adenin olmalı. Timinin karşısında yine adenin olmalı arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci zincir burası gördüğünüz gibi. Yine adeninin karşısında timin, sitozinin karşısında guanin olması gerekiyor. Yine aynı şekilde L molekülünün birinci zincirinin kendine eşleme sonucunda oluşan D N A zincirinin nükleotidi. Yine L molekülüne geldiğimiz zaman, şu moleküle geldiğimiz zaman yine birinci zincirini eşleyeceksin. Birinci zincir yine burası arkadaşlar. Adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin gelecek şekilde buraya yerleştireceğiz. Yine M molekülünün birinci zincirinin kendine eşlemesi diyor. M molekülü neresi? Şuradaki molekül. Birinci zinciri neresi? Yine buradaki moleküldür arkadaşlar. Yine buradaki dizilişi buradaki zincir sırasına göre yapacağız. Burada bakın Bilge düğme, kare karton, hilal ve yıldız kullanarak aşağıdaki D N A modellerini oluşturuyor diyor. Buna göre diyor e, hangisinin açıklaması doğrudur diyor. Arkadaşlar burada düğmeler nedir düğmeler? Düğmeler fosfattır. Şu ortadaki şey ne olmalıydı arkadaşlar? Ortadaki şey şeker olmalıydı. Şunlar şeker olmalıydı. Tabii ki beş köşeli olmalıydı ve beş karbonlu olmalıydı. Şunlardan organik baz isimlerimiz arkadaşlar. Şunlar da organik baz isimlerimiz. Bilge D N A'nın karşılıklı iki zincirden oluştuğunu bilmiyor diyor. Arkadaşlar Bilge karşılıklı iki zincirden oluştuğunu biliyor. Çünkü birinci zincirimiz bakın burası, ikinci zincirimiz burası. Bize doğruyu soruyor. Melisa yanlış. Uygar diyor. Uygar'a bir bakalım. Uygar ne diyor? Bilge'nin D N A molekülünde bulunan ay ve yıldızlar nükleotitleri temsil etmektedir. Ay ve yıldızlar bakıyoruz. Evet. Evet. Farklı çeşitli nükleotitleri ay ve yıldız. Bakın ay ve yıldız farklı. Mesela bu adenin ise burası ne olmalı arkadaşlar? Timin olmalı. Uygar'da Uygar'da ee, temsil ettiğini biliyor. Uygar ne demiş? E, nükleot temsil etmek doğrudur. Uygar doğru. Serra diyor Bilge D N A'da dört farklı çeşit nükleot bulunduğunu bilmiyor diyor. E, bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bunu bilemeyiz. Sunay Bilge'nin D N A modelinde bulunan düğmeler, düğmeler şekerleri. Düğme şekeri mi arkadaşlar? Düğme şeker mi? Düğmeler neydi arkadaşlar? Düğmeler e, fosfattı. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevap seçeneğimiz Uygar e, olacaktı arkadaşlar.
Burada yine bakın e, D N A'yı oluşturan kromozom, e, kromozom, gen, D N A, nükleotit dizilimleri verilmiş. Burada diyor ki basitten karmaşığa doğru. Yani basitten karmaşığa ne demek? Küçükten büyüğe doğru demek arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru. E, büyükten küçüğe doğru dizersek biz ne olacaktı? En büyük kromozom olacaktı. Sonra D N A olacaktı. Sonra gen, sonra nükleotit olacaktı. Ama bize ne diyor? Basitten karmaşığa. Yani küçükten büyüğe diyor. E, küçükten büyüğe doğru sıralamak için en küçük nedir arkadaşlar? Nükleotit. Bu doğru. Sonra ne olmalı arkadaşlar? D N A mı olmalı, gen mi olmalı? E, gen olmalı tabii. Gen burada olmalı, D N A burada olmalı. Kromozom zaten en büyüğüydü. Dolayısıyla iki ve üç yer değiştirirse, iki ve üç yer değiştirirse sıralamamız doğru olacaktı arkadaşlar. Bakın kavram haritasında numaralandırılmış boşluklara aşağı hangisi verilen kavramlar getirilmelidir diyor. Şimdi e, yapı birimi diyor. Neyin yapı birimini araştırabiliriz biz? D N A'nın yapı birimi. Bir D N A'ymış arkadaşlar. Bakın hemen eliyoruz. Yapı birimi neydi yapı birimi arkadaşlar? Yapı deyince aklımıza nükleotit gelecekti. Görev birimi bakın G harfinden anlayacaktık bunu. Dolayısıyla iki ne olacakmış arkadaşlar? Nükleotit olacakmış. Cevap seçeneğimiz D seçeneği olacaktı. Bir D N A molekülünün yapısına katılan bazı birimlerin sayısı yukarıdaki sütunda grafikte verilmiştir. Buna göre X ile gösterilen şeker sayısı nedir? Arkadaşlar bir D N A molekülünde toplam nükleotit sayısı nükleotit sayısı eşittir. Toplam şeker sayısı o da eşittir toplam fosfat sayısı. Ben demek ki buradan toplam nükleotit sayısını bulursam aslında toplam şeker sayısını da bulmuş olacağım. D N A molekülümüzün çift zincirden olduğunu biliyoruz. Çift zincir yazdım arkadaşlar. Çift zincir yaptık. Bu D N A molekülümüzdeki sayılara bakıyoruz şimdi. Adenin kaç taneymiş arkadaşlar? yedi yüz taneymiş. Şimdi yedi yüz tane adenini buraya yazdık. yedi yüz. Ama şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. yedi yüz adenin varsa bir D N A molekülünde yedi yüz de timin vardır. Guanin sayısı kaçmış arkadaşlar? beş yüzmüş. Şurada gördüğünüz gibi beş yüz. O zaman beş yüz tane guanin varsa karşısında da beş yüz tane ne olmalı arkadaşlar? Sitozin olmalı. Şeker sayısını bilmiyoruz. Şeker sayısı zaten bana toplam nükleotit sayısını verecek. Toplam nükleotit sayısına baktığımız zaman arkadaşlar beş yüz, beş yüz, bin, bin dört yüz daha iki bin dört yüz tane nükleotit varmış. iki bin dört yüz nükleotit varsa şeker sayısı kaçtır arkadaşlar? Nükleotit sayısına eşitmiş arkadaşlar.
D N A molekülünün bir zincirindeki organik baz dizilişi şekildeki gibidir. Buna göre D N A'nın zincirinin karşısında bulunan organik baz dizilişi aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? Hemen hatırlıyoruz arkadaşlar. Adeninin karşısında timin, e, guanin karşısında sitozin olmalı idi. Adeninle timin ikili bağı, guaninle sitozinin de üçlü bağ yaptığını unutmuyoruz. E, o zaman timinin karşısında ne olmalı? Adenin olmalı. Adenin karşısında ne olmalı? Timin. Guanin karşısında sitozin, sitozinin karşısında guanin, timinin karşısında adenin, adeninin karşısında timin olmalı. Yani A, T, C, G, A, T. A, T, C, G, A, T. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.